İslam'da niyet ederek bilgi aramak ve öğrenmeyi istemek ibadet olduğunu anlatıyorum. Hadi gelin. Kur'an'da Allah, bilenlerle bilmeyenlerin bir olmayacağını bildirir ve insanı düşünmeye, akletmeye ve öğrenmeye çağırır. Pek çok ayet, hiç düşünmez misiniz, akletmez misiniz gibi ifadelerle bilgiye yöneltir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle buyurmuştur. İlim talep etmek, kadın erkek her Müslümana farzdır. Bu hadis, bilginin sadece din adamlarına değil, herkese yönelik bir sorumluluk olduğunu gösterir. İslam'da özellikle Allah'ı tanımaya götüren bilgi, helali haramı ayırt etmeyi sağlayan bilgi, insana ve topluma fayda veren ilim, ibadet değeri taşır. Çünkü bu bilgi, insanı daha bilinçli, daha adaletli ve daha ahlaklı kılar.